Delivered Duty Paid, DDP. Diğer bir ifadeyle
DDP.
DDP teslim şekli her türlü taşıma için kullanılabilir. Bu kuralda satıcı, malları ithalat için gümrüklenmiş olarak ve belirlenen varış yerinde taşıma aracından boşaltmadan alıcıya teslim eder. Malları teslim alma sorumluluğu alıcınındır. Satıcı belirlenen varış yerine kadar tüm hasar ve masrafları ödemelidir. Bu kuralda satıcı, malın sadece ihracat için değil, ithali için de gümrükleme işlemlerini yapmakla, ihracat ve ithalat için gerekli her türlü harcı ödemekle ve tüm gümrük formalitelerini yerine getirmekle yükümlüdür. Bu kuralda satıcının sorumluluğu en yüksek seviyededir. Satım sözleşmesinde aksine bir hüküm yoksa, ithalata ilişkin ödenmesi gereken KDV ve diğer tüm vergiler satıcıya ait olur. Bu kuralda kontrol, ambalaj, işaretleme, çıkış gümrük masrafları, yükleme, navlun, varış gümrük masrafları ve resmi izinlere ilişkin masraflar satıcıya, boşaltma masrafları ise alıcıya aittir. Sigorta masrafları satış sözleşmesinde belirtilen hususlara göre kararlaştırılır.